Evet, Mısır'da, Luxor'da kalınabilecek en güzel yerler Nil Nehri kenarındaki yerler. Biz de seçimimizi bu, bu yönde yaptık ve çok güzel bir yerde kalıyoruz. Şu anda otelimin terasındayım. Otel böyle butik, üç katlı bir otel. Otelimin terasından Nil Nehri manzarası inanılmaz güzel. Harika. Bu nehir şehri ikiye bölüyor. Doğu ve, ve batı diye. Biz şu anda batı yakasındayız. Evet, böyle Arap müziği çalan arkadaşlar piyasa yapıyorlar. Otelimizin önündeki kafelerde Türk kahvesi içebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Nil Nehri manzaralı, oldukça keyifli. Luxor güzel bir şehir.